Hepinize merhaba. Saat on iki çeyrek geçiyor şu anda. Yine bir gezi videosuyla karşınızdayım. Önceki video tatilde. Şu anki yine gerçi tatil. Ama bu kez daha kapsamlı bir tatil. üç dört gün gezeceğiz. İzmir olsun, Çanakkale olsun, adalar olsun. Her, her yeri gezeceğiz. Şu anda da kafamız daha dinç olsun diye kahve aldık. Bitti ama. <laughs> İkinci çekiyoruz. İkinci çek, ilk çektiğimizde kahve bitmemişti ama şu an içtik bitirdik, neyse o çok önemli değil. Bir petrole sığındık. Çünkü ben burada bayılacağım birazdan. Yanımızda Özgür, Özgür kardeş var. Gösterir misin Özgür kardeşi? Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaş biraz troll. Bir buçuk saat uyudu, kafayı buldu. Benim kameramanım da çok değerli arkadaşım Haktan.
Aktan.
Nasılsın kardeşim?
Çok iyiyim, çok şükür. Allah razı olsun.
Kameramanımı te- tek kabul etti. <laughs> Hem de bedava. Hiç para da almadı. Önceki kameramanımız para almıştı. O yüzden çok mutluyum para almadığı için. Bedavaya kameramanlık yapacak.
Vazgeçtim.
Arkada çok fazla gülüş var biliyorum. Çünkü çok troll çocuklar. Şimdi yola çıkacağız. Zaten saat dört beş gibi de İzmir'e varmış olacağız. Burayı çok uzuttum, uz- uzuttum. <laughs> Uzattım biliyorum. O zaman İzmir'de sabah görüşmek üzere. Bay bay.